Sütten bir su bardağı kadar tencereye alın. Üstüne kakao, nişasta ve şekeri ilave edip topak kalmayıncaya kadar çırpın. Kalan sütü tencereye ilave edip orta ateşte kıvam alıncaya kadar pişirin. Kıvam alan supangle karışımına çikolataları ilave edin. Çikolata eriyinceye kadar hızlıca karıştırıp ocaktan alın. Kabuk bağlayan supanglenin üstüne Hindistan cevizi serpin. Oda sıcaklığına gelince buzdolabına kaldırın. Afiyet olsun. Malzemelere ve ölçülere video açıklamasından ulaşabilirsiniz. Kanalıma şimdi abone olun, yeni tarifleri kaçırmayın.